Rıfat Ilgaz 7 Mayıs 1911 Kastamonu'da dünyaya geldi. Eğitimini burada tamamladıktan sonra Maarif Mektebi'ni bitirerek öğretmenliğe başladı. Rıfat Ilgaz, çok erken yaşlarda edebiyatla tanışmasına rağmen, edebiyat dünyası yazarı, 30'lu yaşlarda tanımaya başlamıştır. İlk şiiri Sevgilimin Mezarında'yı 15 yaşında kaleme alan Rıfat Ilgaz'ın eserleri, 1940 yılında dönemin önemli birçok dergisinde yayımlandı. 1938 yılında vereme yakalandı ve rahatsızlığı ağırlaştığı için İstanbul'a gelerek Yakacık Sanatoryumunda tedavi gördü. Yaklaşık 8 yıl farklı hastanelerde verem tedavisi gören Rıfat Ilgaz, kendi yaşantısından yola çıkarak Pijamalılar romanını yazdı ve bu eserinde verem hastanelerinde yaşam mücadelesi veren hastaların hayatını kendi üslubuyla komik bir tarz ile kaleme aldı. 1944 yılında ilk şiir kitabı Yarenlik yayınlandı. Fakat sakıncalı bulunduğu için kısa sürede toplatıldı. Şubat 1947'de Sebahattin Ali, Aziz Nesin ve Mim Uykusuz'un çıkardığı Marko Paşa kadrosuna girdi. Bir süre sonra dergi kapatıldı. Daha sonrasında Hür Marko Paşa, Malum Paşa, 7-8 Hasan Paşa, Öküz Paşa gibi isimlerde tekrar açılsa da dönemin siyasetçileri tarafından dergi tekrardan kapatılmıştır. Turhan Selçuk ve İlhan Selçuk'un çıkardığı Dolmuş dergisine Stepne takma adıyla yazılar yazdı. Hababam Sınıfı, Pijamalılar, Don Kişot İstanbul'da bu dergide dizi olarak yayınlandı. Asıl ününü, 1959'da Türkiye'deki eğitim sistemini eleştirmek amacıyla hazırladığı Hababam Sınıfı adlı kitapla kazanan Rıfat Ilgaz'ın bu romanı ilk olarak 1966'da oyunlaştırılarak Ulvi Uraz Tiyatro Topluluğu tarafından sahnelendi. Aynı kitap, Ertem Eğilmez'in yönetmenliğinde 1975 yılında Beyaz Perde'ye aktarıldı. Rıfat Ilgaz bu filmlerden hiç memnun olmamıştı. Siyasi sansürler yüzünden yazarın Hababam Sınıfı romanları değiştirilmişti. Trajikomik eser, komedi eser şekline dönüştürülmüştü. Eğitim sistemini eleştiren bir eserden çok haytalık yapan tembel bir sınıfın maceralarına dönüşmüş, Rıfat Ilgaz, yapımcılara dava açsa da bir fayda olmamış, Hababam Sınıfı komedi filmleri günümüze kadar gelmiştir. Birçok kez hapis cezalarına ve sorgulamalara maruz kalan usta yazar, ömrü boyunca düşüncelerini özgürce ifade etmekten korkmamıştır. En acı duyduğum olay beni zincire vurmalarıdır. Düşünün ki bir şairi zincire vuruyorlar, demiştir. Rıfat Ilgaz, mesleğinden atıldı, zincire vuruldu, zindanlarda yattı. Usta yazar, yakın dostu Asım Bezirci'nin de aralarında bulunduğu aydınların Sivas'ta yakılarak katledilmesinin acısına dayanamayarak, katliamdan 5 gün sonra hayatını kaybetmiştir. Rıfat Ilgaz, onlar için yazdım dediği çocuklar kadar masum, yarattığı tiplemeler kadar sevimli ama bir o kadar devrimci ve ilerici bir yazardır. Ustayı saygıyla anıyoruz.